Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kâlallahu Teala bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ömürlerinizi bereketli, vücutlarınızı sıhhatli eylesin inşallah. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, müminler ancak o kimselerdir ki Allah anılınca yürekleri ürperir. Onlara Allah'ın ayetleri okununca o ayetler onların imanlarını artırır ve onlar yalnız Rablerine dayanıp güvenirler, Rablerine tevekkül ederler buyuruyor. Aziz kardeşlerim, bu ayet-i kerimede müminlerin özelliklerinden, niteliklerinden bahsedilirken bu kıymetli özelliklerden birinin de tevekkül olduğunu anlıyoruz. Peki nedir tevekkül? Tevekkül, insanın her işinde Allah'a güvenmesi ve ona dayanmasıdır. Bu inanç insana güç verir, kuvvet verir kıymetli kardeşlerim. Hayat içerisinde ne kadar tedbir alırsak alalım, ne kadar hesap yaparsak yapalım, insanın karşısına hesaplı olmayan birçok şey çıkar. Alınan tedbirler, yapılan istişareler, akla hayale gelmedik nice sebepler yüzünden hükümsüz kalabilir. Yerden, gökten beklenmedik nice afetler, insan gücünün, fen kudretinin, bilimin önleyemeyeceği nice engeller belirir veya insanlarla olan ilişkilerimizden bizim düşünmediğimizin dışında umulmadık gelişmeler meydana gelir ve böylece bütün hesaplar alt üst olur. Bütün hayaller suya düşebilir kıymetli kardeşlerim. İşte bu yüzden elbette ki bütün tedbirlerimizi almak, üzerimize düşen kulluk görevlerini yerine getirdikten sonra Allah'a dayanmak, Allah'a güvenmek, işin sonucunu Allah'a güvenerek, dayanarak o beklentiyle işlerimizi yapmak kıymetli kardeşlerim, müminin en güzel özelliklerinden birisidir. Tabii ki tevekkül denilen mananın, tevekkül duygusunun bir gönülde yer tutması sahibi için dünyanın en zengin hazinelerine sahip olmaktan daha kıymetlidir. Zira tevekkül manasız korku ve endişeleri yok eder. Gereğinden fazla hırs, istek, rekabet gibi insana huzur ve rahat nedir bildirmeyen duyguları yok eder.
Ya iflas edersem, ya hastalanırsam, ya işimden atılırsam gibi kendi kendine zihninde kurulan korku ve endişeleri, başa gelen felaket ve musibetlerin ızdıraplarını tedavi eder kıymetli kardeşlerim. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize her zaman güvenmesini Yüce Rabbimiz nasıl emrediyor? Ali İmran suresinde Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Ey Muhammed! Bir şeye karar verip azmettiğin zaman Allah'a güven. Allah'a dayan. Muhakkak ki Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Allah size yardım ederse artık sizi kim yenebilir? Allah size yardım ederse artık sizi yenecek yoktur. Allah sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size yardım edebilecek kimdir? Müminler ancak Allah'a dayanıp güvenmelidirler. Müminler ancak Allah'a güvenip dayanmalıdırlar kıymetli kardeşlerim. Böyle buyuruyor Ali İmran suresinde. Ancak tevekkülü yanlış anlamamak lazım kıymetli kardeşlerim. İşi tamamen Allah'a havale etmek değildir tevekkül etmek. Tevekkül etmek, kul kendisine düşen bütün sorumlulukları yerine getirdikten sonra ilmin gerektirdiği, fıtratın gerektirdiği, şartların gerektirdiği bütün görevleri, kulluk görevlerini yerine getirdikten sonra, fiili görevlerini yerine getirdikten sonra kararı Allah'a bırakmak ve ona güvenmektir tevekkül. Birçok kardeşimiz maalesef bu tevekkülü yanlış anlıyorlar ve tevekkülü görevi terk etmek zannediyorlar. Allah Celle Celaluhu kerimdir deyip işin içerisinden çıkmaya yeğliyorlar. Oysa iş bu kadar basit değildir. İslam dininde elbette ki tevekkül vaciptir. Tevekkül gerekir. Ancak tembellik de haramdır. Bakınız, tevekkülün en güzel örneklerinden birisi çiftçi kardeşlerimizin halidir, ahvalidir. O çiftçi kardeşimiz vaktinde usulüne göre tarlasını eker, sonrasını Allah'a bırakır. Yani Allah yağmuru yağdırır mı, yağdırmaz mı, soğuk olur mu, olmaz mı, mahsul biter mi, bitmez mi? Ama o mahsulün çıkması için öncelikle tarlaya tohumun ekilmesi lazım. Tarlaya tohum ekilmeden mahsul beklenmez. Tarlaya tohum ekilmeden tevekkül olmaz. Tohum ekilecek, ondan sonra tevekkül edilecek, sonucu Allah'tan beklenecektir. İşte böyle yapanın Allah, böyle yapan kimseyi, görevini yerine getiren kimseyi Cenab-ı Allah rızıklandırır kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta kuşlara örnek verir bize.
Buyurur ki iki cihan serveri, sizler Allah'a gerektiği gibi, yani usulüne uygun şekilde tevekkül etseydiniz, sabahleyin yuvasından aç olarak gidip akşamleyin tok olarak dönen kuşları Allah'ın rızıklandırdığı gibi siz de rızıklandırılırdınız. Evet, dikkat edilirse aziz kardeşlerim, tevekkül eden kimsenin önce kendisine düşeni yapması ve çalışması, sonra da Allah'a tevekkül etmesi gerektiği vurgulanıyor. Burada bakınız, kuşlar yatarken kuşların rızıkları ayaklarına gelmiyor. Oraya işaret ediyor hadis. Yuvalarına gelmiyor. Ya kuşlar yuvalarından çıkıyor, karınlarını doyurmak için Allah'ın yarattığı o rızıkı, dünyadaki rızkını arıyor. İmkanlar dairesinde rızkını arıyor. Elbette ki er-rizku alallah, Allah rızka kefildir. Yarattığını rızıksız bırakmaz ama kul da o rızkı bulmak için bir gayret edecektir. O halde biz şunu anlıyoruz ki tevekkül insanın kendisini ihmal etmesi ve çalışmayı bırakarak nasıl olsa Allah benim rızkımı verecektir demesi değildir. Tevekkül üzerine düşen sorumluluğu yapması, gayret etmesi ve sonrasını Allah'a bırakmasıdır. Bakın Akif'in güzel bir şiiri var bu hususta. Der ki Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Yani Allah'a güven, çalış, gayret et, takdirine de rıza göster. Benim bildiğim yol budur. Başka bir doğru yol bilmiyorum ben diyor Akif. Çoğunuzun bildiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında nakledilen bir hadise var. Bir gün bir bedevi Peygamber Efendimiz'e gelerek diyor ki ya Resulallah, deveyi bağlayıp da öyle mi tevekkül edeyim yoksa salıp da öyle mi tevekkül edeyim diye sorunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam deveni bağla öyle tevekkül et buyuruyor. Peygamberimizin de Mekke'den Medine'ye hicret için kendisine Allah tarafından izin verildiği halde mesela benzer bir tedbir uyguladığını görüyoruz muhterem kardeşlerim. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Allah kendisine hicret izni verince Mekke'den Medine'ye hicret edecektir. Mekke aslında Medine'nin güneyindedir. Medine kuzey tarafta. Yola çıktığın zaman direkt kuzey tarafa doğru gitmek gerekir. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanındaki Hazreti Ebu Bekir Efendimizle beraber direkt Medine yoluna düşmüyor da bir strateji gereği, bir tedbir gereği ne yapıyor? Mekke'nin güneyine doğru iniyor. Yani Medine'nin tam ters istikametine iniyor. Orada 3 gün konaklıyor ve ortalık sakinleştikten sonra yoluna devam ediyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Böyle bir tedbir yoluna gidiyor. Tedbirini alıp ve Rabbine öyle tevekkül ediyor. Peygamber Efendimizin izini takip eden her Müslüman kıymetli kardeşlerim, onun yolunu takip etmeli. Onun hayatını kendisine örnek almalı ve onun yolundan giderek tevekkül hayatını da tedbir hayatında kendine düstur edinmelidir. Tevekkül hayatımızdaki eksiklerden biri de şudur aziz kardeşlerim. Hayır ve şer Allah'tan değil midir? O zaman benim yapabileceğim hiçbir şey yoktur diyen bazı kardeşlerimiz de oluyor. Durum acaba gerçekten böyle midir? Bize düşen hiçbir vazife yok mudur acaba? Elbette durum bundan ibaret değildir. Hayır ve şer Allah'ın yardımı iledir. Onun yaratması olmadan hiçbir şey meydana gelmez aziz kardeşlerim. Bununla beraber hayır Allah'tan, şerler yani kötü olarak bildiğimiz şeyler ise bizim aslında kendi nefsimizdendir. Kendi hatalarımızdan, kusurlarımızdandır. Olaylar dayanılmaz ağırlığıyla üzerimize geldiği zaman kalbimizin sıkıştığını hissederiz. Sabrımız iyice tükenince hayat çekilmez olur. Hatta yerin altı acaba daha mı huzurlu diye düşünen insanlar olur bazen. Ancak teslimiyet güçlü bir imanın tezahürü olup insana yaşama, başa gelene tahammül etme gücü veren ve Allah'a tevekkül etmek ne güzel bir duygudur. Bakınız yine bu hususa işareten Yüce Rabbimiz Tegabun suresinde buyurur ki Allah'ın izni olmadan başa gelen hiçbir musibet yoktur. Kim Allah'a iman ederse Allah onun gönlünü doğruya yöneltir. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Dolayısıyla Rabbimiz kendisi izin vermedikçe hiçbir kötülüğün, hiçbir fenalığın bize dokunması mümkün değildir. Nebi Muhterem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Abbas'ın şahsında bize şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyor ki, şunu bilin ki bütün bir ümmet el birliğiyle bir araya gelse ve sana fayda sağlamaya çalışsalar, Allah sana o faydayı yazmadığı sürece asla sana fayda sağlayamazlar. Yine şunu da bil ki bütün bir ümmet el birliğiyle sana bir zarar vermek isteseler, bütün insanlık toplansa sana zarar vermek istese, Allah'ın sana yazdığından fazlasını yapamazlar, zarar veremezler. Dolayısıyla Allah'a teslim olmak, başkasından bir şey ummamak aslında sığınılacak en sağlam ve en güvenli kaledir.
Elbette ki bize imkan sağlayan, bize ihsanlarda bulunan, iyilik yapan insanlara teşekkür edeceğiz, onlara nankörlük etmeyeceğiz. Ama bizim gerçek dayandığımız, gerçek sığındığımız, bütün kainatın gerçek sahibi olan ve gerçek manada tevekkül edeceğimiz, dayanacağımız Rabbimizdir. Bunu hiç aklımızdan çıkarmamamız lazım kıymetli kardeşlerim. Kul olarak üzerimize düşeni yapıp, ilmin, fennin, tekniğin gerektirdiği bütün imkanlardan faydalanıp, sonra da sonucunu Allah'a bırakmak mümince bir duruştur. Yüce Rabbim şu Ramazan ayında gerçek manada tevekkül eden ve ibadetinin, kulluğunun sevaplarını hakkıyla haktan alan kulların zümresine sizleri de bizleri de dahil eylesin. Yüce Rabbim sofralarınıza, hanelerinize bereketler ihsan eylesin. Vücutlarınıza sıhhat ve afiyetler lütfeylesin. Çoluk çocuğunuzu, sizleri her türlü beladan, musibetten ve afetten muhafaza eylesin aziz kardeşlerim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.